Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen pet güncellemesini inceliyorum. İlk öncelikle kapak fotoğrafı mükemmel, çok beğendim. Ben de size bunu göstermiştim ve ben şu an bir detay fark ettim. Şurada bir tavuk var. Bu tavuk zaten gelmişti ama tekrardan göstermeye şaşırtıcı olmuş. Neyse hemen oyuna girelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, şimdi günlük hediyemi alıp hemen geliyorum. Ha arkadaşlar. Arkadaşlar yeni Sadık Dost sezonu. Arkadaşlar mini oyun. Aa, yarışabiliyorum. Ya arkadaşlar çok güzel hepsi. Hemen. O, o, o. Arkadaşlar ben bu dünyaya bayıldım. E, e, gördüm en güzel güncelleme şu ana kadar bu. Çok tatlı bu. Yerim ben bunu. Jenny bunu yiyebiliyoruz mu? Ben yiyeceğim de. Şaka şaka arkadaşlar. Ay, yeni Sadık Dost yuvası. Bakayım neyle satılıyor? Parayla mı? Ha. Elmasla alabiliyoruz. Ve ben bundan alacağım. Bir dakika, şans bilgisine bakalım. En yüksek çıkabilecek benim istediğim iki ayaklı kızıl panda arkadaşlar. Neyse şuna da bakalım, bu yılbaşı sadık dost şeyi. Yok. Artık yılbaşı değilmiş. Yılbaşını öyle gösteriyorlardı da. Arkadaşlar şuna bakın ya, çok tatlı. En beğendiğim kıyafet arkadaşlar bu. Zaten üstümüzde falan deneyeceğiz bunları. Almadım daha tabi de. Bir dakika. Bu gözünü mü kırpıyor, ben yanlış mı görüyorum? Çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Petrun. <laughs> Petrun arkadaşlar. Petrun. Crazy Run Petrun. <laughs> Evet arkadaşlar. Bunların parayla satılmasına üzüldüm çünkü insanlar alamaz ama elması elmasla alabilirler. Neyse arkadaşlar bir dakika. Sadık dost seç diyeceğim. Benim için petlerim büyük. Mavi makav seçelim. Bir dakika. O orada yürüyecek mi? <coughs> Arkadaşlar bu burada yürür, yürüyor. Aa, yürüyor. Neyse bakın arkadaşlar böyle bir şey daha gelmiş. Neyse. Arkadaşlar burasını biliyorsun, bu eskiden de gelmiş zaten. Oha arkadaşlar neşeliği koymuşlar buraya. Unicorn, tek boynuzlu unicorn. Arkadaşlar gerçekten renklere bayıldım. Renklerin güzelliği çok güzel. Renkler mükemmel olmuş yani. Bu da böyle kapibara. Arkadaşlar. Şimdi ee, şeylere geçelim. Buraya girelim.
Mükemmel. Evet, sonradan bakacağız arkadaşlar. Şimdi bunu deneyelim. Arkadaşlar benim, ben şu an yüzümü değiştirsem ben de mükemmel duruyor ve bu benim gerçek halim. Cidden arkadaşlar bu benim gerçek halime tam uyuyor yani. Bu benim gerçek halime tam uyuyor. Benim gerçek halimi yapmışlar yani gibi. Arkadaşlar. Bir dakika, buradan satın alınabiliyor mu? Ha, arkadaşlar bir tane alalım hadi. Oha arkadaşlar çok güzel. Bakalım. <gasps> Arkadaşlar ben hayatımda böyle bir şans yok. Böyle bir şans yok arkadaşlar. Böyle bir şans yok hayatımda benim. Benim ayak... Oo, benim en çok beğendiğim şey de ayakkabısı olmuştu. Hani böyle ayakkabılar çok güzel duruyordu ve benim gerçek halime tam uyan bir kıyafetti. De arkadaşlar ben bunu beğendim ama sonradan alacağım bunu. Daha param yetiyor. Alacağım o yüzden. Hı, aldım. Bunları birazdan giyeceğim arkadaşlar. Bir dakika, bakmadığımız şeyler var. Hı. Pet, yeni petler gelmiş arkadaşlar. Şunlar falan filan gelmiş. O koşu çok güzel bu arada bu. Alabilirsem alırım ben cidden. Böyle arkadaşlar, bunlar zaten eski sadık dostlar. Böyle bir şey daha gelmiş. Oha. Ah. Mini üç tekerlekli bisiklet. Arkadaşlar ben demedim bu bebek güncellemesine benzeyecek. Dedim. Dedim ama demedim mi? Dedim. Dedim yani dedim. Eve bakmak istiyorum çünkü çok tatlı, gözleri kırpıyor, dil çıkarıyor ya. Çok tatlı. Oha. Arkadaşlar ben bu evde var ya yaşarım abi. Ben bu evde bir ömür yaşarım yani. Arkadaşlar eve bakın büyüklüğüne yani. Bak bunun bir aşağı katı var değil mi? Oha arkadaşlar yani ben bu evi kesinlikle satın alacağım. Tabii parasına baktıktan sonra neyse. Ama bu elmas satıldığı için benim için önemli değil. Arkadaşlar şunu bakın, ben bu evde vallahi var yaşarım, yemin yaşarım yani, çok güzel arkadaşlar. Evin fiyatını gösterdik mi biz? Göstermedik bir de. Eh! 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 Neyse arkadaşlar ben alacağım yeniden. Arkadaşlar şimdi bunun şeyini giyelim arkadaşlar. Ben çok giymek istiyorum. Arkadaşlar benim dediğimi siz sormayın. Çünkü ben heyecanlanınca bazen deliriyorum. Bir dakika, ben böyle paket. Ha. Şu kızı deneyelim arkadaşlar. Bence ben bu kızı... Oha. Çantayı çok beğendim.
Neyse. Arkadaşlar şimdi bunun altı hangisiydi? Ha şu. <clears throat> Neyse şunu takalım. <coughs> Evet arkadaşlar şimdi em, bunu takalım. Bu güncellemeye uygun bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben şu an. Ee, heh. Arkadaşlar ayakkabısına bakın, mükemmel oldu. Ya çok tatlılar ama ya. Dayanamıyorum, çok tatlı ya. <laughs> Ya. Arkadaşlar bu şu ana kadar benim gördüğüm en güzel güncelleme. Arkadaşlar ben bunu takacağım. Hı, şunu da çıkartacağım. Okey. Ve gözlüğümü de güzel bir şey yapacağım. Böyle tatlış. Hı, şöyle. Yüzümü de ayarlayalım. Tamam, okey. Böyle oldu. Benim kombinim şu anlık böyle. Kıyafetleri aldıktan sonra değişecek. Tabii de a, yıldız çıkıyor. Arkadaşlar. Çok beğendim ben. Şimdi gidelim, çıkalım. Arkadaşlar şimdi portala da bakacağız birazdan ama şu an e, portala bakalım bence. İlk şu Petrun'u oynayacaktım da ama önce portala bakalım. Aa arkadaşlar hemen almışlar bakın. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar ben bunu bebek haline... Evet arkadaşlar pet gitti bakar bakmaz. Neyse girelim buraya. Ya arkadaşlar bu pet portalı değil ki. Ama en azından pet yarışı gelmiş buraya. Şu... Arkadaşlar ben bunu çok iyi oynayabiliyorum da. O yüzden şu an yarışıyorum. Hoppa. Hop. Bir daha zıpla, bir daha zıpla. Hah. Evet. Hoppa. Şimdi burada duracağız. Checkpoint alacağız. Yani düşersek hiçbir şey fark etmeyecek. Hı. Evet arkadaşlar. Ay arkadaşlar neyse checkpoint noktasında doğacağımız için. Arkadaşlar neyse işte böyle oynanılıyor. Ben ikide bir aşağı düşüyorum. Neyse şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar söyleyememek. Neyse. Hmm, şimdi şeye gidelim. Petrun oynayalım. Petru. Çıktım arkadaşlar. Benim bunu nedense buradan çıkardı. Neyse.
Aa, Sadık Dost. Em, işte çıkartma aslında Sadık Dost bilmem nesi diye. Arkadaşlar bir tane kızın şurada pampsı varmış. Neyse boş verin. Bizde de pamps var. Neyse arkadaşlar, em, Petron oynuyor. Ben mükemmel ama ben em, yani pet anlamadım ki üstüne binebilir hayvanlarla şey yapıp. Allah aşkına arkadaşlar, ben Rakun'la mı yarışacağım ya? Aha. Ben Rakun'u seçmedim ki. Ben Rakun'la oynuyorum ya. Aha. Arkadaşlar benim çok güzel bir hayvanım vardı. Onunla oynasaydım keşke. Ayıcıklarımla oynamak istiyorum ben. Ayıcıklarım var benim. Ayıcık. Ayıcıklarım var benim. Ben ayıcıklarımla oynayacağım. Arkadaşlar bu arada cidden niye böyle hayvanlar seçtirdi? Ben ayıcıkla niye oynayamıyoruz yani? Arkadaşlar bu hayvanı değiştirebilen, değiştirmeyi, değiştirmesini bilenler lütfen söyleyebilir mi? Çünkü ben değiştirmek istiyorum da. Hoppa. Evet arkadaşlar, sadık dost yarışı da böyleymiş. E arkadaşlar ben üçüncü oldum. Ama bana şey yapmadı. Neyse. Oldum. Evet arkadaşlar, çıkartmalara da bakacağız şimdi. Evet arkadaşlar, çıktık şimdi. Ee, bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi alalım. Ay arkadaşlar unicorn çok tatlı. Neyse. Böyle bir şey açıldı. Neyse. Arkadaşlar ben şu an e, neydi onun adı, bir şeyler alamıyorum elmasım olmadığı için ama arkadaşlar alacağım. O yüzden merak etmeyin, tamam mı? Ben alacağım arkadaşlar. Bunların hepsini alacağım. Bir dakika. O Maria. Ya arkadaşlar Maria mı gördü? Arkadaşlar Maria mı görmüştüm ya? Özgüç T V'nin videosunda çıkan hani vardı ya. Neyse gitti. En azından görmüş olduk ama. Neyse. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.